Ege Denizi'nde Aydın'ın Kuşadası ilçesi açıklarında beş virgül bir büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Bu depremin on dakika öncesinde de dört virgül yedi büyüklüğünde bir sarsıntı daha gerçekleşmişti. Deprem birçok ilden de hissedildi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı AFAD'dan yapılan açıklamada, saat on iki elli altıda, merkez üssü Ege Denizi'nin Kuşadası açıklarında dört virgül yedi büyüklüğünde deprem kaydedildi. Bu depremin ardından yine aynı bölgede beş virgül bir büyüklüğünde bir sarsıntı daha yaşandı. Deniz yüzeyinin yedi virgül sıfır üç kilometre derinliğindeki depremin merkez üssünün, Aydın'ın Kuşadası ilçesine on sekiz virgül otuz dört kilometre mesafede olduğu belirlendi. Deprem sonrası, olumsuz bir ihbarın alınmadığı ve gelişmelerin takip edildiği öğrenildi.